Başlatıyorum.
Benimki de öyle
Bu haftaki dersimizde şöyle bir afiş çalışması nasıl yapılır onu göstereceğiz. Dosyadan yeni diyorum. Afiş çalışmaları genelde A üç boyutunda olur. Şu baskı kategorisine geldiğiniz zaman buradan, e, oluşturacağınız afişin türünü seçebilirsiniz. Biliyorsunuz A üç iki tane A dördün birleşmesinden oluşur. A iki de iki tane A üçün birleşmesinden oluşuyor. E, bildiğiniz üzere. Şimdilik biz bunu A üç olarak ayarlayalım. üç yüz çözünürlüklü olması kalitesini artıracaktır. Dolayısıyla üç yüz olarak bunu bırakalım. Tamam dediğim zaman afişi bu şekilde oluşturmuş olacağız. Bunu da kaydedelim. Ee, önce bir yere kaydedelim. Nereye kaydedelim? Yeni yıl ismiyle bunu Ayhan klasörüne kaydetmiş olalım. Şimdi yapacağımız afiş çalışması şuradan esinlenerek yapacağımız bir çalışma. Dolayısıyla bunu şöyle biraz büyütüyorum.
Hocam defteri alabilir miyim?
Alabilirsin. Sonra bunu şöyle kenarlardan seçiyorum. Bir üste çıkarıyorum. Şuna ihtiyacım kalmadı. Siliyorum. Şimdi bunun üzerinden giderek, daha doğrusu ona bakarak afişimi şekillendireceğim ben, oluşturacağım. Neyi nasıl yapacağıma lütfen özellikle dikkat edin. Şimdi en kolay olan yerler, e, tahmin edeceğiniz üzere şu yazıların olduğu kısımlar. Öyle değil mi? Şu opasitesini biraz düşürelim bunun. E, sizi zorlayacak olan kısımlarsa nereler? Şu bölümler, öyle değil mi? Turunculu kısımlar mesela özellikle. Şimdi en kolay yöntemle bunu nasıl yapacağınızı size göstereyim. Gerisini siz zaten yaparsınız. Şimdi soldaki araç kutusunun ne olduğunu biliyoruz artık. Bunu kullanarak bu tarz işleri nasıl yapacağımız konusunda şimdi enerji harcayacağız. E, hatta ben şöyle yap- yapmak istiyorum. Pixabay sitesine geliyorum. Şöyle yeni yıl, e, temalı afişler yapmayı planladığım için şu resimler içerisinde yeni yıl temalarını kullanacağım. Mesela şunu bir indirelim önce. Şunu print screen yapayım. Photoshop'a tekrar geri dönüyorum. Dosyadan yeni diyorum. Print screen yaptığım resmi oraya aktarıyorum. Bunu ben renk kullanmada şu anda bundan faydalanmak istiyorum. Şimdi burada turuncu kullanmış ya. Ben şuradan bir renk tonu seçeyim. Fatma söyle hangi rengi kullanalım mesela?
Yeşil. Bence de yeşil.
Şuradan renk aracını alıyorum. Alıyorum. Şu yeşili ya da şu yeşili kullanayım. Hangi yeşil daha iyi? Bu mu?
Yukarıdaki koyu hocam.
Bu mu?
Evet, yukarıdaki.
Tamam. Bakın rengi seçtim. Renk şu anda belli. Geliyorum şimdi kendi çalışmama, yeni yıl P S D çalışmasına. Şu, e, alanı seçeceğim. Hangi alanla seçebilirim? Sihirli değnek aracı değil mi? Aynı tondaki, e, Aynı tondaki renkiye sahip alanları seçmeyi sağlıyordu buradaki sihirli değnek aracı. Bakın şurayı seçtim. Yeni bir katman oluşturuyorum. Ön plan rengim yeşil tonu, alt delete'de dolduruyorum. Birinci işlem tamam. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir dizi husus var. O da şu. Mesela bakarsanız eğer şuraya. Bakın ben seçim işlemini yaptım Yağmur, ama bazı sıkıntılar var. Fark ediyor musunuz o sıkıntıları? Kenarları böyle piksel piksel. Bunları düzeltmeniz lazım. Düzenlemeniz lazım. Eğer bunları düzenlemezseniz çıktıda da bu şekilde kötü bir hale varacaktır. Şimdi bu kısımları kayıttan e, tekrar tekrar oynatmak suretiyle anlayabilirsiniz bunu nasıl yapacağınızı. Şöyle yapmanız gerekiyor. Seçimi tekrar seçiyorum. Şu katmanı kaybediyorum önce. Seç menüsünden seçimi kaydet diyorum. Bunu herhangi bir isimle kaydediyorum. Üst yay diye kaydettim bunu. Seçimler kaydedildiği zaman şurada bakın e, kanallar kısmında üst yay diye gözükür. Sonra bu kenarlardaki bulanıklığı ya da piksel piksel olma durumu yok etmek için şöyle bir yöntem uygulayacağım. Bulanıklaştır, Gauss bulanıklığı diyorum. Kayra, Emir, bunu sizler de takip edin. Bunu siz de bilmiyorsunuz. Şu kenarlardaki piksel piksel olma durumunu yok etmek istiyorum bakın. Şöyle Gauss bulanıklığı uyguluyorum buraya. Sonra görüntü, ayarlamalar, düzeyler kısmına geliyorum. Şu siyah ve beyaz tonlarını hareket ettirip kenarları mümkün olduğunca pürüzsüz hale getirdiğimi düşünerek uyguluyorum. Tamam butonuna basarak. Ardından, ardından bu seçimi C T R L ile beraber tıklıyorum. Tekrar çalışmama geri dönüyorum. Şuradan yeni bir katman oluşturuyorum. Bunun ismini üst yay diye değiştirdim. Şimdi tekrar ön plan rengiyle bunu dolduracağım. Ve yaklaştırıp aradaki farkı size göstermek istiyorum. Bakın benim katmanlardan alıp taşıdığım hali. Şu da az önceki yaptığım hali. Aradaki farkı görüyor musunuz? Herkes anladı mı aradaki farkı?
Hı hı.
Bakın eğer bunu katmanlara taşımazsanız böyle görünür. Taşırsanız böyle gözükür. Dolayısıyla bunu siliyorum. Buna işim kalmadı. Ee, bu yöntemi izleyerek diğerlerini de tekrar tekrar yapmak istiyorum. Yine benzer bir uygulama şu e, kısım için geçerli. Ne yapıyordum? E, aslında yapacağım şey hep birbirinin tekrarı. Tekrar yapayım. Sihirli değnek aracını seçebilirsiniz. Burada seçim araçlarından size kolay gelen hangisi ise onu uygulayabilirsiniz. Ee, mesela hızlı seçim aracıyla yapabilir miydik? Deneyelim. Şöyle fırçanın boyutunu düşürüyorum. Diğer benimle misin?
Evet.
Sonra seçiyorum o alanı. Bakın seçtim. Gördünüz mü? Şu kısım Seçime dahil mi?
Hayır.
Değil. Onu da dahil etmek istiyorum. Yine ne yapıyorum? Hızlı seçim aracını seçtim. Fırçanın boyutunu küçültüyorum birazcık daha. Küçültüyorum, küçültüyorum. Şuradaki artı iken, yani seçime dahil etme modu seçiliyken şöyle bunu ekleyebilirsiniz. Ya hocam bu çok zor. Daha kolay bir şey yok mu? Daha kolay olan sihirli değnek aracı bence. Sihirli değnek aracıyla e, orayı seçmeniz daha kolay olacaktır. Gördüğünüz üzere. Şu kısmı da buraya e, yine ekleyebilirsiniz. Şöyle tıklayarak. Şu halde bırakıyorum. Şimdi bunu da e, direkt renk seçip doldurursam üstteki sıkıntı tekrar e, ortaya çıkacak. O yüzden bunu da şöyle yapıyorum. Seç menüsünden seçimi kaydediyorum. Alt turuncu diye, diye bunu kaydediyorum. Sonra kanallara gidiyorum. Şunu şöyle şu haldeyken size göstereyim ki yapılan değişikliği de görün. Bakın çalışma şu. Piksel piksel olma durumunu fark ediyorsunuz herhalde. Gidermek için ne yapıyorduk? Filtre menüsünden bulanıklaştır, Gauss bulanıklığı. Şunu belli bir değerle Gauss bulanıklığı uyguluyorum. Sonra görüntü ayarlamalardan düzeylere geliyorum. Şu beyazı sola doğru, siyah sağa doğru çekip piksel piksel olma durumunu mümkün olduğunca yok etmeye çalışıyorum. Tekrar çalışmama geri dönüyorum. Bir katman oluşturuyorum ve bunu alt turuncu ismiyle kaydediyorum. Tabi dolduracak olduğumuz renk bu sefer bence kırmızı tonlarında olsun. Şuradan geliyorum damlalık aracıyla şu kırmızı rengi seçiyorum ve şunu o kırmızıyla dolduruyorum. Birazcık küçülteyim şöyle. Yine bu sefer şuradayım. Şu alandayım. Aynı yöntemi o alana uygulayacağım. Geldim sihirli değnek aracına. O alanı şu katman seçiliyken, tabii şunu biraz büyüteyim. Seçtim. Şurayı da seçime dahil edeceğim. Yazı istemiyorum ben. Komple bir bütün oldu. Peki. Şu uca geliyorum. Sihirli değnek aracını seçtim. Fırça boyutunu küçültüyorum birazcık. Biraz daha küçültüyorum. Yaptığımı anlıyorsunuz değil mi gençler? Aynı durum aşağıda da var. Şu alt kısmında da dahil olmayan alanlar var diye tahmin ediyorum. Şurada gördüğünüz üzere. Onu da fırçayı, fırça boyutunu düşürüp şöyle dahil ediyorum. Sihirli değnek aracı ya da hızlı seçim aracı ikisinden ikisini de kullanabilirsiniz. Hangisi sizin kolayınıza geliyorsa o, o araçla yolunuza devam edebilirsiniz.
Hocam hocam. Canlı Hoca bugün gelecek mi hocam?
Kayıt alıyorum Can. Gelmeyecek. Emin değilim Can.
Ee, seç menüsünden yine seçimi kaydediyorum. üç diye kaydedeyim. Şu andan itibaren yaptığım şeyler Fatma birbirinin tekrarı, fark etmişsinizdir herhalde.
Evet hocam.
Yani birincisini anlamayanlar ikincisiyle birlikte ya da üçüncüsüyle birlikte yaptığım şeyi lütfen anlasınlar. Ayarlamalar düzeylere geldim. Beyazı sola doğru, siyah sağa doğru kaydırıyorum. Şöyle pürüzsüz olduğunu düşündüğüm anda seçiyorum. Çalışmama geri dönüp yeni bir katman ekleyip bunu ilgili renkte kaydedeceğim. İlgili rengi de buradan seçeyim. Bu renk fena durmuyor. Ee, yine damlalık aracını seçtim. O rengi aldım hafızaya. Katman üç kısmının ismini e, iki bin on yedinin olduğu yer olarak değiştiriyorum. Altla birlikte dolduruyorum ilgili bölgeyi. Ee, şu alt kısımları sizler yaparsınız galiba. Şuralarla ben uğraşmayacağım. Sadece şu, e, şu kısmı size göstereyim. Şu evlerin olduğu yer var ya, şurası. Buraya uygun bir e, resim almam lazım. Bir de bu alanı seçmem gerekiyor. Onu nasıl yaparız? Onu size bir göstereyim. Onu size göstermek isterim. Şimdi şu alanı seçmem lazım. Şu alanı seçmem lazım. Şöyle, şöyle bir alanı seçeceğim. Şöyle bir alanı seçip oraya taşıyacağım resmi maskelemem gerekiyor. Peki bunu nasıl yaparım? Birden fazla yöntemle bunlar yapılabilir. Mesela oval aracını aldım şuradan. Şöyle bir alanı seçsem. Sonra seç menüsünden seçimi dönüştür desem. Şunu biraz küçültsem. Ardından düzenle menüsü dönüştür, e, deforme et menüsüyle birlikte şunu şöyle biraz çarpıtacağım. Aşağı doğru çekiyorum. Evet. Şunu C T R L ile beraber yukarıya doğru taşıyorum. Yaptığım şeyi anlıyorsunuz değil mi? C T R L ile beraber bakın şu anda boyutlarını değiştirmeye çalışıyorum. Şu alanı seçtim. Şimdi burada bir tane e, alanımız var. Eğer burada biraz daha e, hassas ayarlamalar yapmak isterseniz bunu yola dönüştürüp yapabilirsiniz. Ya hocam bu zor, daha kolay bir yöntem yok mu dediğini duyuyorum Diyar'ın. Değil mi? Diyar diyor böyle. Diyor musun Diyar? Peki. O zaman daha kolay bir yol göstereyim size. Bu biraz sizi zorlayabilir. Şu kalem aracına geleceksiniz. Bunu daha önce size göstermiştim. Kalem aracına geleceksiniz. Şurada ee, kavis kalem aracı diye bir seçenek var. Katman ikiyi seçiyorum. Bakın ne yapıyorum. Şuradan başlıyorum. Şöyle bir alanı seçiyorum. Dışarıya gidiyorum. Şuraya geliyorum.
Ve başladığım yere geri geliyorum ve tamamlıyorum seçimi. Şimdi bazı yerlerde hatalar var. O hataları şu şekilde sürükle bırak yöntemiyle toparlayabilirsiniz. Bakın düzeltebilirsiniz. Görüyor musunuz Emir, Kayra?
Evet hocam.
Kayra, bunlarla uğraşmamış olabilirsin sen. Bu biraz gelişmiş Photoshop özellikleri.
Bunları da biliyorum hocam.
Şaka yapıyorsun.
Hocam Kayra Photoshop'ta zaten daha iyi açıyor. İnternetten öğreniyorum.
Diyorsun ki ben sizi geçtim hocam, ha? Öyle mi? Diyor musun Kayra?
Yok hocam.
Evet, şöyle bir alanı seçtim. Şöyle biraz daha yukarıya geliyorum. Evet, bu alan bana benim için yeterli. Şuraları biraz daha düzeltebilirsiniz. Size vakit tanıdığımda siz daha e, güzel sonuçlar almak isterseniz bunu biraz daha ayrıntılı çalışabilirsiniz. Hocam bunu niye yaptınız diye sorduğunu fark ediyorum Fatma Nur'un. Değil mi Fatma Nur? Soruyor musun bunu niye yaptığımızı? Sorabilirsin canım. Açıklamak için soruyorum zaten. Şimdi bunu seçime dönüştüreceğim bakın. Bu yolu seçime dönüştüreceğim. Nasıl yapıyorum? Yollara geliyorum. Şuradan seçime dönüştür diyorum. Bakın burası artık seçim. Ne olur ne olmaz kaybolur ihtimaline karşı seç menüsünden bunu kaydet diyorum. Orta bölüme gelecek resim ismiyle bunu kaydediyorum. Tamam. Bununla işim bitti. Bununla işim bitti. Artık bunu buradan istersem kapatabilirim. Bana çünkü seçim lazım. Tamam. Şimdi bu orta bölüme uygun e, yeni yılla alakalı bir resim e, oraya ekleyeyim. Şunu eklersek sakıncalı olabilir. Burada e, kadehler falan var. Daha genel bir resim bulalım.
Ne olacak hocam, biz moderniz.
E, olsun, daha eğitim öğretime uygun bir resim bulalım. Ne yazacaktık şuraya? E, yeni yıl diye aratalım. Olmadı. Ne diyelim? E, Happy
Christmas. Christmas.
Christmas mı? Bakalım daha uygun resimler gelecek mi?
Ne?
Aslında yeni yılla alakalı bir anahtar kelime söyler misiniz?
No.
Yeni yılla ilgili anahtar bir kelime söyleyeyim.
Noel.
Noel. Mantıklı.
Atoş dedi hocam.
Yalnız bu hiçbir resim bulmuyor ya. Bizim aramamız.
Hocam önce normal Google'un resimlerinden bakalım.
Buradan niye arama yapmıyor bu? Kızdım şimdi. Brave'e geçiyorum ben de. Protesto ediyorum Chrome'u.
Hocam Pinterest'te abi.
Şuradan tekrar deniyorum. Search Noel kısmına geldim. Şu resim kısmını da değiştirmek istiyorum. Buradan resim değil de ha, bunu da açmıyor ki bu ya. Evet, tekrar Google'a geri dönüyorum. Protesto ettiğimiz Google'a.
Evet, arıyorum. Görsellere geldim. Seçelim buradan şimdi bir tane hoş bir resim. Tam şu bizim afişimizin şu orta kısmında yer aldığı zaman içimizi açacak bir resim bulalım birlikte. Hangisini seçelim? Bu arada araçlar menüsüne gelip boyut kısmına gelip buradan da e, büyük derseniz kalitesi nispeten daha iyi olanlar karşınıza gelir. Evet, şimdi buradan bir resim seçelim.
Hem ışıklı olan iyi.
Hangisi? Bu mu?
İkinci sıra, üçüncü.
ikiye üç şu.
Evet.
Bakalım kalitesi iyiyse bunu kullanalım. Neresiymiş burası? Pixabay'miş. Bak gene Pixabay'e geri döndük. Ne diye kayıtlı bu? Ee, açıklamaları neymiş bunun? Kayra. Daha fazla.
Demiyor hocam.
Hmm, Noel Köyü Nature Tabiat Görseli şeklinde. Noel Köyü Nature Tabiat Görseli. Enteresan. Neyse indir diyelim. Bunu indirelim.
Nasıl var ya?
Tekrar Brave'e dönüyorum. Bazen bu e, sağlıklı çalışmayabiliyor.
Hocam bence okulun internetten olabilir.
Farklı tarayıcılarla denemekte fayda var. Okulun interneti de yapıyor olabilir, evet.
Hocam elektrik gitti ya.
O da olabilir. Ben direkt resmi kopyala diyeyim. Buradaki kalite herhalde işimizi görür diye tahmin ediyorum. Şimdi bunu direkt bu seçili alan seçiliyken C, e, düzenle menüsüne gelip özel yapıştır ve içine yapıştır derseniz ya da yerine yapıştır derseniz bu resim e, ilgili seçimin içerisine yapışacaktır. Yapışmaz ve beni yalancı çıkarırsa bu sıkıntı yok. Panik yapmanıza gerek yok. Bunu gidermenin yollarını artık biliyorsunuz. Ne yapacağız? Seç menüsüne geliyorum. Seçim yükleniyorum. Şuradan hani ne olur ne olmaz seçimi kaydedin demiştim ya size. İşte böyle durumlarda işinize yarar. Orta bölüme gelecek resmi buradan tamamla seçiyorum.
Maske, maskelemeyi seviyorum.
Ve ne yapmam gerekiyor? Geçen hafta öğrendiğimiz maskeleme e, tekniğini kullanacağız. Katman maskesi eklemeye bastığım zaman bunu maskelemiş oluyorum.
Bravo.
Peki hocam ama at gözükmüyor. Aras. At niye gözükmüyor? Aras.
Bilmiş hocam.
Peki bunu yukarıya kaldırmamız, kaydırmamız gerekiyor. Nasıl kaydıracağız? Hatırlıyor musunuz?
Tutacağız, yukarı atacağız.
Şöyle yaparsam olur mu?
Yok.
Olmaz.
Mehmet'im.
Şu zinciri önce ne yapmamız gerekiyordu?
Kıracağız.
Kırmamız gerekiyordu. Üzerine tıklayıp zinciri kırıyoruz ve resmi şöyle. Bakın şu şekilde yukarı aşağı hareket ettirdiğinizde ee, ne olmuş oldu?
Oynamış oldu.
Yerinden oynamış oldu. Tekrar bu zinciri bağlayıp şöyle yukarıya hareket ettirirsem olur mu?
Olur.
Olmaması için bir sebep yok değil mi? Şimdi hocam şu sol tarafı da biraz meyilli yapabilir miyiz diye sorarsanız eğer yapabilirsiniz. Bunu C T R L T ile seçersiniz. Şuradaki düzenle, dönüştür, çarpıt menüsüne gelirsiniz. Şunu birazcık şöyle kaydırırsanız, bakın şöyle. Şunu da biraz kaydırırsanız arkada birazcık boşluk bırakmış olursunuz.
Aynı yöntemi şuraya da uygulayabilirsiniz. Şu şekilde orada bir boşluk bırakmak isterseniz e, pekala bırakabilirsiniz. İnce ayarları yapabilirsiniz. O konulara çok dalmayacağım. Şu kısımları siz değiştirin. Şu turuncunun olduğu yerler var ya. E, oraları siz değiştirin ama ben e, böyle bırakmak istemiyorum. O yüzden e, hızlısından görünümü değiştirmek adına C D denek aracına geliyorum. Şunu seçiyorum. Bunu şu renkte dolduracağım. Düzenle menüsüne geldim. Dolgu dedim. Şöyle sağa doğru çekiyorum. Do-, e, rengi seçiyorum. Şu renkte dolduracağım için bu rengi seçip tamama bastığım zaman orayı o renkte doldurmuş oldum. Bu birincisi. İkincisi, şu rengi seçiyorum. Yine aynı mantıkla düzenle dolguya geliyorum. Renk kısmından bu sefer şu mavi tonunu seçiyorum. Tamam bastığım zaman onu da düzenlemiş oldum. Son kısma geldik. Son kısma geldik. Şu headline kısmını, e, yerine bir slogan ekleyeceğim. Bir slogan birlikte belirleyelim. Ne yazalım oraya? Hadi bu görevi Kayra'ya verelim. Kayra, söyle bakalım yeni yılla alakalı bir slogan.
Ee, Hiç bilmiyorum hocam.
Ağacımızı koruyalım.
Kayra, o kadar, o kadar kişi içerisinden sana söz verdim, sen de bilmiyorum mu dedin yani.
Yeni yılınız kutlu olsun yazalım hocam.
Yıldızlı ağacımızı koruyalım yazalım, gönderme olsun.
Mutlu yıllar. Yeni yıl. Bu arada Photoshop şöyle arıza çıkarıyor, fark ediyor musunuz? Mesela yeni font, eski font şeklinde. Bu arızaların çıkmasını engellemek için şöyle yapın. Size tavsiyem. Türkçe font kullanmayın. Yani şöyle yazarken yeni yılınız kutlu olsun. Çok standart bir mesaj oldu ama ee, Yağmur'un mesajını da alta ekleyeceğim turunculu bir şekilde. Yağmur, dert etme. Tamam mı canım? Yeni yılınız kutlu olsun dedim. Şunu şöyle aşağı indirebilirim. Birazcık yukarıya kaydırıyorum. Sonra bunun yazı boyutunu yetmiş mi yapalım? yetmiş yapsak nasıl gözükür? Tamam. Şu text goes here mesajın olduğu yer var ya şurası. Oraya da geliyorum. Diyorum ki ne demiştin? Söyle şimdi Yağmur.
Yıldızlı ağacımızı koruyalım.
Ağacımızı koruyalım.
Koruyalım.
Koruyalım. Seçtim yazıyı. Şuradan yazıya uygun bir font buluyorum. Küçültüyorum. Kaydırıyorum. Ne çok şey yapıyorum ya. Kaydırdım. Tamam. Fontları falan siz değiştirirsiniz. Ee, bir de şuraya sosyal medya ile alakalı bir şey koymak isterseniz Türk Telekom'un logosunu koyalım. Masa üstünde ya da şurada logo vardı galiba.
Evet, logomuzu bulduk. Alıyorum buraya. Hop. Afişimize bunu sürükle bırak yapıyorum. Dana kadar logo olmaz tabii. Biraz küçültmemiz lazım. Hop, buraya koyduk bunu. İsterseniz eğer Instagram vesaire onları da ekleyebilirsiniz.
Evet.
Instagram şeklinde ararsınız. Buradan simgesini bulursunuz. Hangisi? İyi mi bu? Copy paste yapıyorum. Şuraya taşıdım. Onu da aşağıya alıyorum. Al sana Instagram adresi.
Hocam oradaki dikey çizgileri nasıl yapıyoruz peki?
Neyi?
Oradaki dikey çizgileri nasıl yapıyoruz hocam?
Dikey çizgi nerede var?
O aralarda vardı hocam.
Şu mu?
Yok hocam ya.
Orijinalinde mi var diyorsun?
Evet hocam.
Yok, siz kaydırırken çıkanı soruyorsun abi.
Ha, şunu mu diyorsun? Pardon. O otomatik Photoshop'un yaptığı şey. Sorduğun oysa. Şunu diyorsun değil mi?
Yok hocam. Bunların arasında böyle dikey çizgi vardı sizin yaptığınız.
Orijinal çalışmadan vardı.
Evet hocam.
Bakayım. Nerede dikey çizgi var?
Bakın hocam sizin yaptığınız dikey çizgi.
He. Onu şöyle yapıyorsun.
Öyle mi?
Onu şöyle yapıyorsun. Ee, bu arada şu kısımları almamışız. Farklı bir katmanı almadık. O yüzden bize arıza çıkardı. Onları şöyle farklı bir kısmı alayım. Sihirli değnek aracına geldim. Şunu seçiyorum. Şunu, şunu da seçiyorum. Şunu katmandan C T R L J ile çıkarıyorum ve bunu çöpe atıyorum. Onunla işim bitti artık. Şimdi şu araya dikey çizgi nasıl eklenir? Şöyle ekliyorum. Logoyu geldim, seçtim. Bir artıya bastım. Bir üste taşıdım. Şuradan e, şekiller içerisinde çizgi aracı var. Bakın çizgi aracına geldim. E, dolguya çizgi aracına gerek yok. Dolgu e, kontürünü buradan artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Şöyle aşağıya doğru indirdiğim zaman buraya bir çizgi eklemiş olurum. Bunun e, daha büyük gözükmesini isterseniz ne yaparsınız? Bunu seçersiniz. Şuradaki dördü mesela on yaparsın. Bu biraz daha kalınlaşır. Tamam.
Dondu hocam.
Rengini ne?
Dondu.
Rengini kırmızı değil de siyah yapmak istiyorum.
Ne spor dondu hocam.
Zaten çalışma da bitmişti. Ben çalışmayı şöyle kaydedeyim. Ondan sonra kayıt üzerinden gerisini yaparsınız, olur mu? Hızımıza yetişemedi ne sapar. Evet, çalışmayı kaydediyorum. Dışa aktar diyerek bir de P N G olarak kaydedeyim. Ee, yeni yıl P N G ismiyle bunu buraya kaydediyorum ve kanala bu videoyu atacağım. Siz de oradan faydalanabilirsiniz. Okulun e, mail adresini de şuraya yazalım bari, kay-, kayıtlarda bulunsun. T T. Evet, bu da bizim okulun linki. Onu da şuraya ekleyelim link olarak.
Ay. Oğlum Üç tane manyak var.
Bunun rengini de turuncu yapalım. Berat, görebiliyor musun? Benim her zamanki adetimdir. Bunları YouTube'dan göreceksiniz. Ee, yazılar eklediğiniz zaman kesinlikle bir kabartma ve, e, gölge vermeye çalışın. Çok, e, güzel görünmesini sağlıyor çalışmanın. Ardından aynı şekilde Yağmur'un kamu spotuna da verelim kabartma ve gölgeyi. Ve Yeni Yılınız Kutlu Olsun adlı yazının da rengini eğer, e, siyah yapmak isterseniz siyah yapabilirsiniz. Şöyle fontu bakayım, başka daha güzel bir font var mı? Evet, şu daha güzel gibi geldi bana. Bunu da seksen yapalım. Yine efekt verelim buna. Gölge verelim. Eğimler kısmından da bunu şöyle biraz şekillendiriyorum. Gölgesini biraz abartsak mı acaba? Dağılmayın, bitirmek üzereyim. Evet, şöyle dursun. Tamam, siz de çok sık boğaz etmeden dışa aktar diyorum. P N G olarak aktar diyorum. Yeni bunu yeni yıl P N G olarak kayıtlı olduğu yere aktarıyorum. Ve kaydı sonlandırıp topu size atıyorum.